Çorum'da Buharevler Mahallesi, Silimkent civarında beslenmesi ve bulundurulması yasak olan pitbull cinsi köpek inşaata girince çalışanlar arasında panik yaşandı. Edinilen bilgiye göre Buharevler Mahallesi, Silimkent Villa Konutları inşaatlarında çalışan inşaat işçileri çalıştıkları esnada pitbull cinsi bir köpeğin inşaata girdiğini gördü. İşçiler ilk başta yasaklı olarak bilinen köpeğe yaklaşmayı denedi ancak başarılı olamayınca yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi.
Ne yapmışlar? Mazlum lan.
Oo, bu mazlum değil.
Ne var? Bize de bak beni vallahi ne var bütün işlerini gösterdi.
Değil.
İhbar üzerine olay yerine polis ve Çorum Belediyesi'ne ait ekipler sevk edildi. İnşaata kaçan pitbull cinsi köpek belediye görevlileri tarafından yakalanarak barınağa götürüldü.
Bakayım ben de.
İnşaatta çalışan Ferhat Çatal ve Kazım Karakuş yaşadıkları olayı muhabirimize anlattı.
Sabah buradan geldik iş yerinden. Sabahına geldik, kapının ağzında bir tane pitbull tasması falan var. Buraya giremiyoruz. Bize saldırıyor. Saldırırken biz geriden dolandık şu arkadan arkadan. Normalde burada çalışmamız gerekiyordu. Ta orada çalışıyoruz onun yüzünden. Sabahtan bu saate kadar buraya gelemedik yaklaşık.
Şurada bekliyordu. Tam şu girişte.
Orada bekliyordu. Sizin ekip arkadaşlar görünce buraya geçti. Belediye haber verdik. Belediye polise haber vermemizi söyledi. Polis haber verdik. Polis geldi. Sonradan barınaktan geldi. Herhangi bir tehdit
Biz yaklaşır gibi olduk. Bir hırlama sesi falan duyunca biz geri çıktık. Ama hiçbir şekilde hayvana böyle ters